Hepinize merhaba arkadaşlar, videodan merhaba, EFE CAN VR bizlerle Roblox'tayız arkadaşlar. Evet. Roblox'ta süper kahraman oyunundayız arkadaşlar. Şöyle hem karakterim bu ve Roblox'u görebilirsiniz. En çok takıldığım oyun bu. Opa oba. Evet arkadaşlar. Roblox'tayız. Ne oluyor lan? Bir şey sallandı. Şimdi benim sevdiğim kahraman Batman ama ilk önce ben süper kahraman olmaktan başlayacağım bir. Yani olmadı Superman.
Ne yapıyorsun canım benim, bebeğim benim? İyiyim aşkım, sana börek yaptım. Evet, sana getireceğim, sana yaptım.
Abi dakika bir gol bir anasını. Gel lan Deadpool.
Ama olur İlker'cim, nasıl olmuş akşam geldiğinde?
Donduracağım lan.
Tamam hadi öptüm, anneme gideceğim birazdan, börek götüreceğim, fırından çıkardım.
Lan.
İyi hadi görüşürüz.
Deadpool. Seni mahvederim.
Tamam. Hadi bay.
Superman yumruğu var biliyorsunuz, bir tane çok güçlü. Gel bakayım gel. Nesin lan? Ah, yakarak seni çok kolay öldüreceğim. <laughs> Bu muymuş lan Deadpool? Bu Deadpool bile değil lan. Gidelim. Şimdi şurada süper kahramanlar var. Gidelim bunlarla kapışalım. Bu ne lan uçan süper kahraman? Uçayım ben de. Görüyorsunuz Superman. Oo, arkamdan öldürmüş. Ben şimdi seni öldürmez miyim? Ben Superman bayağı güçlü. Sarı kahramanımız, bunun ismini bilmiyorum. Thor. Heh. Sarı kahramanımız Thor. Bakalım Thor güçlü müymüş? Ay şurada <laughs> dövüşüyorlar. Gelin öldürelim. Thor çekicini çıkarttı. Oo. Eşyalar gözükmüyor ama. Ha, direkt öldük. Ölmedim dur. Şu eşyayı kullanmak. Gel lan buraya. Deadpool. Gel gel buraya. Ulan seni var ya. Aa, Batman direkt öldürdü bizi. Evet, bu da çöp çıktı. Sıradaki kahramanımız Kara Panter. Evet. Yani olmadı. Heh, oldu. Kara Panter. Bize Roblox'u bütün süper kahramanları deniyorum. Gücüne bakalım. Kara Panter'in eşyaların gözükmeye başladı şimdi. Hadi bakalım. Bu ne? Bu ne abi? Oha! Flash kadar hızlı koşabiliyor. <laughs> Bir de yerden gücü alıyormuş. Şöyle uuu. Kara Panter o kadar güçlü değil. Batman'le kapışacağım. Gel lan Batman. Benim sevdiğim süper kahraman bu. Batman'ı öldürebilecek miyim acaba? Görünmez oldum. Ne yapabilirim şimdi? Batman. Batman. <laughs> Öldüreceksin oğlum. Batman. <laughs> Ne oldu lan? Aa, şey fırlattı bana. Gel lan. Sen kimsin? Aa, öldüm. Kara Panter çöp çıkmış. Demek ki Batman Kara Panter'den güçlü. Şimdi Batman oldum, evet. Iron Man'i öldüreceğim. Şöyle. Kafasına Iron Man'i attım. Batman'in şöyle güçlüleri var klasik. Bir de Batarang fırlatabiliyor insanlara. Şöyle de klasik silahı var. Şöyle klasik şeyi var. Öldü. Iron Man ölmüş. <laughs> Çok basitti bir Iron Man öldürmek. Evet. Uçalım gelin. Evet. Bunu arkadaşlar bu arada Tunay Oyun kanalı bir yere abone olabilirsiniz. Burada kralsın yazıyor. Çıktı. Evet. Çok yükselirsem ne olur acaba? Gelin deneyelim. Ya yere düşüyoruz. Yere düşersem ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Klasik süper kahraman gibi. Havalı bir iniş. Aa, Spider-Man'de bir tane Batman soktum. Bu şehrin tek Batman'i benim. <laughs> Bakın şurada da canımızı gösteriyor, öldük. Burada buradaki canımız. Şimdi de Kaptan Amerika olalım, gelin. Yani olmadı. Kaptan Amerika. Ha, oldu. Abi olduk ha. Evet. Kaptan Amerika'nın özel silahları milahları da varmış. Bakın elinde tutuyor. Polis teslim ol. Batman. Vay, bak bu özelliğiymiş. Oha. Batman'e bu ne? <laughs> Şu ne işe yarıyormuş? Bakın aynı silah Batman'de de var. Öldük. <laughs> Batman Kaptan Amerika'dan güçlüymüş. Sıradaki kahraman Iron Man. Evet. Iron Man oldum. Uçalım şöyle klasik. Uçma sesi de var değişik arkadaşlar. Baba.
Evet. <laughs> Canım bayağı bir var şu an benim sanki. Ay bir dakika, Iron Man sınırsız canım var. Her şey çıkmıyor burada. Ha çıktı. Ateş edince çıkıyormuş. Gel lan. Gel lan. Gel abi buraya gel. Allah öldüm arkadaşlar. Öldük, hemen şunu kullanalım ölmeyelim diyecektim. Ya şu eşya niye var ya? Sıradaki kahramanımız karınca adammış. Karınca adam. Evet. <laughs> Baya değişik isim amına. Ne oluyor lan? Ah böyle şey atıyor. Böyle ne yapıyor? Küçüldüm. Ben niye küçüldüm? Evet görüyorsunuz. Ne oldu? Bir şey oldu birden, evet. Bayağı küçüldüm. Gelin şimdi de büyüyelim isterseniz. Gelin lan buraya. Şu yan yatmayı yapabilir miyim? Allah kaç kaç sıçtık. <laughs> Allah Allah, adam kuşla geliyor, kaç arkadaşlar. <laughs> Büyüyüp tekrardan hepinizi öldüreceğim. Karıncaya biniyorum. Vız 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 vız. Bindim geldim. Ulan şimdi yine büyüdüm. Wow. <laughs> Yerin altına mı girdik biz? Ölmüş. Biliyorsunuz öldük. Şimdi arkadaşlar gelin Wolverine. Wolverine abi. Wolverine'in böyle özellikleri var. Bakın motora falan da binebiliyorum. Abi koca Wolverine motor sürüyor. İşe bak ya. Oha öldürdüm adamı. Altın pençelerin tadına bak Spider-Man. Spider-Man gitti. Lan Spider-Man. Batman. Iron Man gel buraya. Oğlum daha şeyine say. Allah be. Gel buraya. Oo, bir punch şeyde var, öldürdüm. Flash.
Yavrum seviyor musun Japon?
Evet arkadaşlar.
Valla beni bir tane adam aradı sabah. Dedi Gamze Efe durmuyormuş dedi. Kim o adam bilmiyorum da. Getirip bırakıverdiler kapıya. Bu da diyor ben bir iki saat oturacağım gideceğim, burada arkadaşım yok diyor. Bak sana ne göstereceğim. Sadık acıma yaptım bak.
Vay arkadaşlar. Oğlum kimsiniz lan siz?
Gel gideceğim birazdan.
Mahvederim lan hepinizi. Mahvederim.
Gideceğim birazdan.
Gel gel. Gel buraya. Bak Flash buraya gel. Flash'ı da Iron Man'de çöp çıkartacağım.
Ya Nuriye'nin üstünü örttüğüm battaniye var ya yatak odasında yattım işte.
Hadi bakayım Deadpool sık silahlarını oğlum şunlara.
Makineye attım da
Sık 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 sık.
kullanacağım.
Deadpool sık büyük silahını.
He abi.
Deadpool tara.
He?
<laughs> Bu kadar tarım var lan şimdi yandınız. Iron Man senin kafana atacağım.
Öyle abime de getiriyorum. Aradım abi dedim. Sana börek yaptım.
Iron Man kafasına attık arkadaşlar.
Öğren diyor sen anlıyor musun börek yapmasından diyor.
Öldüm. Ne? Kaç tane öleceğim? Deadpool güzelmiş lan.
Dur ben telefonu getireyim de.
Motorumla kaçıyorum.
Hani 250 koyacaktım ya internet için. Bu kadarını Efe'ye vereceğim de.
Lan Batman git.
Şey Aziz gelecek akşama, fazla oturmayacağım sizde. Aziz gelecek, o 250'yi de koyarım verdiklerin içine.
Bak Batman seni öldürürüm.
Öyle gelince konuşuruz artık.
Gel lan gel. Al. O kim öldürdü lan? Herhalde ben kendi kendimi öldürdüm.
Geldi geliyor oğlum.
Evet arkadaşlar bütün kahramanlar böyleymiş.
Sen getirirsin gelirse getirmezse.
Bütün kahramanlara baktık. Hadi bu da son kahramanımız. Buna bakmadık.
Hadi bay bay Japon, böreğimi çıkaracağım.
Bu da son kahramanımız evet. Buna bakalım sonra videoyu bitireceğim YouTube için. Gelin bakalım bu nasıl bir şeymiş. Yeşil fenermiş adı. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeşil fener. Gel bakalım gücünü test edeceğiz. Eşyalar gözükmedi hani. Ne oluyor lan? Allah'ım Iron Man. Oyun dondu arkadaşlar. Kasma var oyunda. Lan. Evet. Uuu, gelin lan. Şöyle büyük bir çekidimiz var. Şöyle bir şeyimiz var. Bunu Iron Man üzerinde kullanalım. Yaşımız diye. Al bakayım. Ne oldu lan? Yok o. Aa, bu kim? Batman. Batman, Batman. Batman'e silah sıkıyorum. <laughs> Evet, siz verelim şurada. Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan Tunay Oyun Kanalı yer abone olmayı unutmayın. Hepinize en sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.